Merhaba, Odak Dergisi olarak hazırladığımız haftanın yorumunu sunuyorum. ABD, İsrail ve AKP işbirliğinde Suriye'de yeniden tırmanan cihatçı saldırılarla birlikte Suriye'de iktidarın ele geçirilmesi bölgemizde her şeyi alt üst eden bir gelişme oldu. Bu gelişmeleri memnuniyetle karşılayan güçlere bakıldığında Suriye'ye ve bölgemize istikrar, barış ve refah gelmediği açıktır. Aksine şimdi bölgemizde etnik, dinsel ve milli çatışmalarla yeniden karşı karşıyayız. ABD emperyalizminin Büyük Orta Doğu projesiyle başlattığı işgal ve saldırıların Arap Baharı olarak adlandırılan fakat kanlı hesaplaşmalara yol açan sürecin Irak ve Libya'da vardığı akıbet ortadadır. Bugün yine aynı güçler tarafından yaklaşık 15 yıl önce yürürlüğe konan plan ile Suriye tamamen parçalanmış oldu. 27 Kasım'da Heyet Tahrir el-Şam öncülüğündeki cihatçı çetelerin başlattığı saldırılar sonucunda bugün başkent Şam'ın da düşmesiyle birlikte Suriye'de kontrol cihatçıların eline geçti. Reuters'in aktardığına göre Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, cihatçı çetelerin yönetimi ele geçirmesinin ardından ülkeden ayrıldı. Suriye Başbakanı Muhammed Gazi El-Celali sosyal medya hesabından paylaştığı video mesajında Suriye'de halkın seçeceği bir hükümetle çalışmaya ve her türlü destek sağlamaya hazır olduklarını belirtti. Cihatçıların Şam'a doğru ilerleyişi öncesinde ve sırasında ABD ve İsrail çatışmalara müdahil olmuştu. Amerikan Merkez Komutanlığı İran destekli milislere yönelik hava ve füze saldırıları düzenlerken aylardır Suriye'yi bombalamakta olan İsrail de bu süreçte hem başkent Şam'a yönelik saldırılarda bulunmuş hem de işgal altında tuttuğu Golan Tepelerindeki birliklerini takviyeyi artırmıştı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye'deki olayları herhangi bir dış müdahaleyle açıklamaya çalışmanın yanlış olacağı söylemi kısa bir süre sonra bizzat Erdoğan tarafından yapılan açıklamada cihatçıların yanında olduklarını ve zafere yakın olunduğu ilan edilerek durum açıkça ortaya konmuştu. ABD'nin bile kabullenmek durumunda kalarak Esad'ın kazandığını dile getirdiği, Suriye güçlerinin İdlib'de çevrelediği fakat Rusya tarafından müdahale edilip ülkeden çıkarılmasına engel olunan süreç bugün tam tersine dönmüş oldu.
Burada çetecilerle ABD, İsrail ve AKP'nin işbirliğini görüyoruz. Astana görüşmelerini başından beri fiilen işlemez hale getirmek için bir yandan Rusya ve İran ile görüşmeler sürdüren, diğer yandan ABD ve Batılı devletler ile ilişkisini koruyup onlarla işbirliğini kollayan Erdoğan, Esad bizi dinlememesinin bedelini ödüyor diyerek işlenen suçun ortağı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. ABD öncülüğündeki batılı emperyalistlerin desteklediği İsrail'in bölgede katliam ve soykırıma dönüşen saldırılarıyla ateş hattının yayılması, Suriye'deki cihatçı saldırıların tetiklenmesine yol açan bir süreç oldu. Başından beri Suriye'deki hesaplarını bu yönde yapanlar, silahlandırdıkları, donattıkları ve hazırladıkları gerici ittifakın yaşanan gelişmelerden istifade ederek Suriye'de iktidarı almasının yol açacağı yıkımın Suriye ile sınırlı kalmayacağı bilinmelidir. Mezhepleri, dinleri ve milletleri birbirine kırdırmayı amaçlayan bu saldırıların İran, Irak ve Türkiye'yi etkilemesi kaçınılmazdır. Sürecin onu tetikleyen Neo-Osmanlıcılık heveslerini şimdi her zamankinden daha hayasızca açığa çıkarmış olan AKP'yi de yakacağı görülüyor. Dinci HTŞ'nin şimdilerde hedefe IŞİD gibi değil daha kurnazca gitmeye çalışıyor olduğu görülüyor. Hedefe ılımlı görünerek ilerleme taktiğini HTŞ de öğreniyor. Ancak Türkiye soluna büyük zararlar veren sürecin bir benzerinin Suriye'de yaşanmasını hiç istemeyiz. Öcalan AKP'ye iktidarı altın tepside sunduk demişti. HTŞ'nin dinci yolunda yürürken Suriye'deki liberal solu yedeğine almasını ve Kürt hareketiyle ittifak yapmasını hiç dilemeyiz. Fakat Esad yönetiminin fiilen sona erdirilmesinin ardından o yöndeki gelişmeler şaşırtıcı olmayacak gibi görünüyor. Suriye yönetiminin düşmesinin ardından SDG kontrolünde olan Rojava Özerk Yönetimi ülkedeki krizden kaynaklı olağanüstü hal ilan edildiğini duyurdu. Suriye'de tarihi anlar yaşandığını söyleyen SDG komutanı Mazlum Abdi, gelişmeleri fırsat olarak nitelendirerek bu değişiklik tüm Suriyelilerin haklarını garanti altına alan demokrasi ve adalete dayalı yeni bir Suriye'nin inşası için bir fırsattır dedi. Bu sözler kuşkusuz ABD ile yapılan anlaşmaya denk düşmektedir. Cihatçılar ile hem AKP hem de SDG barışının uzun ömürlü olmayacağını sanıyoruz.
Yorumumuzun başında da belirttiğimiz gibi İsrail ve ABD'nin Orta Doğu'da yürüttüğü saldırılar bölge halkları arasında büyük bir milli, dinsel ve mezhepsel boğazlaşma tehlikesini giderek yakınlaştırıyor. Emperyalistlerin ve işbirlikçilerin saldırıları karşısında Suriye idaresinin cihatçılara geçmiş olması halklara pahalıya mal olacaktır. İsrail'i Suriye ve bölge üzerindeki hedeflerine iyice yakınlaştıran, direniş eksenini zayıflatan bu süreçte ateş bitişiğimize yayılmaya devam ediyor. Halk desteği çok azalan AKP iktidarı varlığını sürdürme yolunda adeta kumar oynadı. Orta Doğu'daki kör dövüşünde gözünü dört açan Kolani, Esad'ı Suriye'de düşürdü. Pezeşkiyan'ın başa gelmesinden bu yana adeta başka bir hale bürünen İran bu süreçte büyük kaybeden oldu. Rusya da kaybetti. İsrail kazandı, ABD ile müttefik olan Kürt milliyetçileri kazandı. Ancak kazananların bu gidişatı izleyen gelişmelerden memnun olacağını da hiç zannetmiyoruz. Bu koyu karanlık gidişata karşı başta ülkemizde ve bölgemizde olmak üzere anti-emperyalist güçlerin birliği ve mücadelesinin önemi artmış durumda. Türkiye'de birilerinin peşinden gitmek yerine bağımsız, kendi içerisinde birleşik davranabilen, halk gerçekliği içinden yükselen sol bir harekete ihtiyaç var.